Kur'an medeniyetine giriş kapısı Fatiha Suresi. Alemlere rahmet olarak görevlendirilen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Hira Dağı'nda Cebrail'in kucağında dünya hayatında yaşayacaklarının muştusu kabilinden nefesi daralıncaya kadar sıkıldığında nasıl bir yolun başında olduğunu bilmiyordu. İlk alınan kelam ile yaratan Rabbin adına okuma formu fikir yolunun döşenen ilk taşları oldu. Artık yola hangi modda devam edileceğinin şifreleri kabilinden insanın bildiklerinin tamamının öğreticisi Allah, bütün okumaların başında adıyla, şanıyla mevcut bulunacaktı. Yolun daha sonra belirlenen ilkeleri gece zindeliğiyle, namaz kıraatiyle Kur'an okumak ve alınan vahyin başkalarına iletilmesiydi. Nihayet Allah Celle Celaluhu bütün bir Kur'an'ı üzerine temellendirdiği akaidin temeli Kur'an'ın açılış kapısı Fatihatül Kitabı indirdi. Kur'an medeniyetinin açık kapısı Fatiha'dan içeri girdiğimizde tıpkı ilk inen ayet gibi karşımızda Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla başlama cümlesini buluruz. İlk tefekkür Besmele. Allah'ın rahmaniyeti ve rahimiyetiyle düşünme. Sonrası Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hamd, aleminin Rabbi olan Allah'a aittir. Ser levhasıyla başlar. Allah bulunduğumuz yerden göklere doğru başımızı çevirip bakmamızı, yedi kat gökleri seyran etmemizi istemektedir. Öyle bir alemine dahil olduk ki devasa gök cisimleri, gezegenler, yıldızlar, galaksiler ve samanyolları arasında varlığımız düşünülmesi zor bir cirme sahiptir. Fakat aleminin Rabbi olan Allah bize bulunduğumuz konumdan bütün yaratılmış aleminin başlangıç noktasına zoom yaparak bakmamızı emretmek suretiyle bize kulum demesinin kıymetini, hikmetini bildirmektedir. Bu kadar büyük bir evrenin yaratıcısı ve nasıl yaşanması gerektiğine dair ilkelerin öğreticisidir benim Rabbim. İnsanın yaratılmış ve aleminin Rabbi olan Allah'ın verdiklerine muhtaç olanları ilah kabul etmesi hangi akılla izah edilebilir? Fatiha kapısının tam karşı tarafında duran bir başka serlevha bize dünya ahiret dengesi içinde Allah'ın merhametinin nasıl dünya ahiret şekline büründüğünü anlatır. Er-Rahmanir-Rahim. Rahman sıfatına bakarız. Allah'ı bütün yarattıklarına merhametle bakarken görürüz. İmtihan dünyası dediğimiz şu alemde bütün varlıklar yaratılmış olmanın zorunlu sonucu Rahman sıfatının tecellileriyle lütuf dairesinin içindedir.
Kendi dilekleri olmadan yarattığı varlıklarına hayatlarını sürdürüp imtihanlarının gerçekleşebilmesi adına gerekli olan donanım ve imkanları verendir Rahman. Kimsenin mazereti olmamalı. Beni rızam dışında yarattın ama bana gereken imkanları vermedin dememeli. Bu merhameti kendine farz kıldığını beyan ederek Rahmaniyetin gazabının önüne geçtiğini beyanı ile yine de af yolunu tuttuğunu göstermek adına elçisine de aynı ilkeyi benimsetmiştir. Sen yine de af yolunu tut. Rahim sıfatına bakarız, gözlerimiz kamaşır. Rabbimiz karşımızda öyle bir nur ki ancak ahiret gözüyle idrak edilebilecek bir parlaklıktadır. Rahmaniyetin sonucu kendisine layık olanlara özel merhamet. Dünya gerçeğini kavramış, aldatıcı lezzetlere ve zevklere kanmamış olanların, kendisine sarılıp sarmalanıp cennet ismiyle adlandırılan Allah'ın has kullarına özel mekanda, merhametin en ince ayrıntılarına muhatap olanların imrenerek baktığı sıfatı ilahi. İpekten atlaslarla döşenmiş cennet sedirlerinde oturan, cennet hizmetkarlarının ellerinde cennet şarapları ile hizmete layık görülen ve daha da önemlisi yaratan Rabbin kendilerinden razı olduğunu beyan ettiği rıdvan makamına layık görülenlere verilecek en zarif merhamet. Allah'ım bizleri bu lütfuna nail olanlardan eyle.